Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi iletişim oyunu oynanıyor. Erkekler kısmında kırmızı takım bir sıfır olarak mavi takımın önüne geçti. Şu anda kadınlar kısmında ise gördüğünüz gibi şimdi bir de videomuz var. Bakalım bir videoda son aldığımız yarışmada hangisi kazandı? Kırmızı takım iki mi oluyor yoksa mavi takım iki oluyor? Hemen şimdi size video açıyoruz ve izliyoruz.
Ayşe Kozan çocuğunu kaçırdı. Ayşe yerden atıyorsun. Seni atarsa kazanır. Bir Asena kazandı. Sayı Asena'nın iki bir öne geçiyor All Star.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda kırmızı takım kadınlar kısmında da iki bir olarak öne geçiyor. Sizce hangi takım kazanacak bu iletişim oyunu? Bence kırmızı takım diyorum arkadaşlar. Zaten kırmızı takım genelde kazanan takım oluyor iletişim ve e, ödül oyunlarında. Sizlerden de yorum bekliyorum. Hoşça kalın.